Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben sabrederken Azrail seyredursun.
Bilmiyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun.
Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar. Görenler var mı?
Düşen bu yaprağım bak gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Kararı vermişim ben ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben sabrederken Azrail seyre dursun.